Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şapkı vurur pencereden bacadan.
Elleme saçımı.
Kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldı dünkü geceden, neydem neydem geceden.
Çok güzel.
Uyan uyan yar sineme sar beni, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sineme sar beni, dağlar haramı, açma yaramı, perişanım ben. Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez
Asya çekil oradan.
Düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcu üşümüş, nasıl edem ben?
Hele getir.
Madem soysuz gönlüm Bende yok idi, neydem neydem yok.
Basayım buraya.